Bismillah, <laughs> selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şimdi size ne yaptığımı anlatayım. Ee, Balıkesir'in Şirin, Şirin Köyü Davutlar'dayız ve biber topluyorum. Gördüğünüz gibi taze çıtır çıtır ve tatlı biber topluyorum.
Ah.
Köylü kızı oldum yani.
Bizi sevindirdiniz ya canım. Biz de memnun olduk.
Evet. Bunlardan Ankara'ya da götüreceğiz. İnşallah. Evet, şöyle. Eylül ayında bu güzel bahçede biber toplamak da nasip oldu. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Amin. Amin gülüm. Ama bahçenin zamanı geçmişti.
Ne zaman e, zaman oluyor buraların?
Şimdi bir ay öncesi daha güzeldi.
Bir ay öncesi.
Yemyeşildi artık biz mısırları falan bak hep söktük, attık.
Evet, mısırları da gösterelim.
Kalmadı ki bir senin arkanda çok az var.
Evet.
Şurada işte.
Domatesler burada. Köy yaşantısı gibi var mı şu dünyada?
Bu taraf salçalık.
Evet.
Diğerleri dolmalık falan. Bak bunlar da altın çilek Aslı.
Hep ismini duyuyorduk. Kendisini de görmek nasip oldu.
Bir tane bulsam da versem sana. Bak bunlar da lavanta. Bunlar da lavanta.
Ne güzel.
Buradan böyle çıkartıp isteyenlere, komşularımıza falan veriyoruz böyle. Böyle yetiştiriyor işte arkadaş.
Kapya biberden de toplasak mı biraz?
Topla topla.
Evet. Baş kısımları yukarı gelecek şekilde koparıyoruz. Bu kadar yeter mi?
Yeter. Sen bilirsin, benim için fark etmez. Bahçe senin.
<laughs> Teşekkürler. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Gidelim.